Okula yükleyeceğimiz resimleri toplu halde biçimlendirmek için online resim biçimlendirmede kullanacağımız güzel bir araç olan I Love Image'i göreceğiz. Sitesine giriyoruz. İngilizce karşımıza çıkıyor. Sağ tuş yapıp Türkçe diline çeviriyorum bunları. İlk olarak toplu resim nasıl çevirebiliriz ona bakacağım. Görüntüyü yeniden boyutlandır. İngilizce karşı Resize Image'ti. Resimleri seç diyorum. Örnek resimlerim burada. Klasörümü yükledim. Burada CTRL A yani tümünü seç kısa yol tuşuyla birlikte resim klasörümdeki resimleri seçip aç diyerek sisteme yüklüyorum. 30 dosya ile sınırlıdır. Bir seferde 30 tane dosya birden yükleyebiliyorsunuz. 30'dan fazla dosyayı yapmak istersek de ücretli sürümüne geçmemiz gerekli diye uyarı penceresi gelmekte. Buraya geldikten sonra piksel ve yüzdeye göre kısımlar var. Ben piksele göre biçimlendirme yapacağım. E-okulda genelde genişlik 131, yükseklik de şurada en boy oranını koru şeklinde olduğu için otomatik değişiyor. Şu tiki kaldırıyorum. Şuraya da 171 olarak girdim. Ve görüntüleri yeniden boyutlandır diyerek farklı çözünürlükteki resimleri 131 x 171'e göre biçimlendirme yapıyorum. Görüntüleri yeniden boyutlandır diyerek indirmesini bekliyorum. Buraya tıkladım. Yeniden boyutlanmış görüntü indir. Zip dosyası olarak indirecek. Buradan resimlerime bakabilirim. Evet, e-okulun kabul ettiği boyutlarda resimleri elde etmiş oldum. Diğer resimlerden yine bir kısmı alalım. Aşağıdaki resimlere geldim. Aç dedim. 21 tane daha resim aldım. Aynı şekilde genişlik, en boy oranını koruyu kaldırdım. 131, 171, eksi değeri silmem gerekli. Tekrar biçimlendir deyip geriye kalan dosyalarımı da farklı bir zip dosyası olarak indirebilirim. Her seferinde 30'ar tane resim maksimum olarak yükleyip aynı anda biçimlendirme yapabiliriz. Boyutu büyük olan görüntülerimiz, resimlerimiz varsa megabayt olarak kapladığı boyutu da sıkıştırarak düşürebiliriz. Görüntü sıkıştır dedim. Bir tane resim seçelim. Görüntüyü sıkıştır dediğimiz zaman 27 kilobayt iken %48'i küçültmeyle 14.39'a inmiş oldu. Şimdi bunun avantajı herhangi bir şekilde çözünürlükte kayıp olmaması. Bu da resmin görüntüsünü göstermede problem yaşatmayacaktır. Görüntüyü kırp.
Bir tane örnek resim seçiyorum. Şurada bir çerçeve açıldı. Görüntüyü isterseniz genişlik, yükseklik, konumu da ayarlayabilirsiniz. Şuradan mavi karelerden görüntüyü alanlarını ayarlayıp görüntüyü kırp dediğiniz zaman da kırpılmış görüntüyü indirince kare şeklinde seçtiğim alan dışındaki alanların gittiğini görebilirsiniz. I Love Image'in güzel tarafı ücretsiz olması, üyelik istememesi, resimler serverında belli bir süre sonra kaybolmakta, silinmekte. Özel resimleriniz sürekli olarak kalmayacak. Hangi bir dosya uzantısındaki dosyalarınız varsa bunları JPEG'e çevirebilirsiniz. Özellikle fotoğraf makineleri ve kamerada çektiğiniz RAW formatındaki görüntüleri çevirmek için pratik bir dönüşüm sağlamakta. Bunun dışında JPEG'den başka bir dosyaya, PNG'ye veya GIF'e dönüştürebilirsiniz. Fotoğraf editörü seçeneği var. Fotoğraf editörüne tıklayınca geniş kapsamlı önce bir resim seçiyoruz. Bu resmi seçtikten sonra yeniden boyutlandır, dönüştürme, şurada filigran görüntü, görüntü dönder, çizgi, metin ekleme, şekil ekleme, çıkartma ekleme, çerçeve ekleme. Burada da favori olan çerçeveler mevcut. Bunlardan birini seçip ekleme yapabilirsiniz. Köşeleri ayarlama. Köşelere dikkat ederseniz yarıçapını şu şekilde uygula dediğimiz zaman da yuvarlak köşelerin oluştuğunu göreceksiniz. Şuradan geri al diyerek yaptığınız değişiklikleri görebilirsiniz. Şu yapılan işlemlerin sırasını görebilirsiniz. Yakınlaştırmayı ayarlayabilirsiniz. Şurada yine görüntü yeniden boyutlandırma, kırpma, JPEG'e dönüştürme, yani baştaki ekrandaki bu özellikleri yine şu şekilde kısa yol olarak vermektedir. Online ücretsiz olarak pratik olarak kullanabileceğiniz güzel bir resim dönüştürme aracı.